Acaba dünyada yaşayan popülasyonun şu anda gençlerin, orta yaşlıların filan önemsediği şey nedir? Örnekse 68'de Fransa'da, Almanya'da olaylar vardı. Ve burada bir de İkinci Dünya Savaşı'nı bitirmiş liderler vardı. Şimdi liderlerle, yani devletin başında olanlarla, kıdemlilerle, devlet içerisinde işte istihbarat örgütlerinden gelmişler, mesela şu andaki Putin gibi ya da Netanyahu gibi, işte abisi Entebbe baskınında öldürülmüş ve kin güden, kan davası güden insanlar, yani psikolojik olarak filan. Bir yandan da gençler geliyor bir taraftan. Dünyanın asıl popülasyonu geliyor. Ve mesela Charles de Gaulle işte üniversite baskınları sırasında falan filan Fransız gençliğini ne kadar anladı? Bir şekilde bir şey gösterdi, bir yakınlık gösterdi falan filan, yapabildiğini yaptı. Yani bugün dünyayı idare eden siyasetçilerin çok yaşlı olduklarını görüyoruz. Amerika'da Trump'ın, Biden'ın, işte öbür tarafta Putin'in, işte ülkemizde, diğer ülkelerde falan filan. Yani dünya bu mu? Dünya idare edildiği yer mi? Yoksa genel popülasyon mu diye merak ediyorum. Bunu da Soli'ye sormak istiyorum.
Şimdi önce bunu cevaplayayım ama sonra Deniz'in söylediklerine bir katkı yapmak istiyorum.
Lütfen efendim. Hayır, nasıl isterseniz.
Şimdi şöyle bir liderlik krizi olduğuna şüphe yok. En azından demokratik ülkelerde çok ciddi bir liderlik krizi olduğuna şüphe yok. Yani İngiltere'nin haline bakın, bilmem 3 yılda 5 tane başbakan değişti, bilmem şudur budur filan.
Evet.
Şimdi bunun nedenlerini aradığımız zaman ne oldu? Analar, civanlar doğuramıyor mu artık filan diye.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Bu çok iyi. Evet.
O kadar basit değil. Şimdi bakın, bizim içinde yaşadığımız dönem Batı'nın kimine göre 300, kimine göre 500 yıllık dünya hakimiyetinin erimekte olduğu ve gücün yeniden dağıldığı bir dönem. Şöyle ya, benim hep kullandığım rakamlar bunlar. 1979'da, 78 Aralık 79'da Çin'in güçlü adamı Deng Xiaoping Çin'i Komünist Parti denetiminde kapitalistleştirmeye karar verdiğinde Çin'in nüfusu dünya nüfusunun 5'te 1'iydi. Çin'in dünya ekonomisindeki payı %1,5'tu. 45 yıl sonra Çin'in dünya nüfusundaki payı gene 5'te 1 ama ekonomisindeki payı %19. Şimdi bu kadar büyük bir ekonomik güç değişimi yaşandığında bunun bir stratejik karşılığı, bir jeopolitik karşılığı olmaması mümkün değil. Yaşlanan ve giderek ekonomik olarak da dünya üzerindeki etkinliğini yitiren bir Avrupa ve bakıyorsunuz Avrupa 1990'da dünya ekonomisinin %28,7'si, geçen sene %14,4'ü, bu sene %13'ü olacak. Bundan 10 sene sonra belki %8'i olacak. Kim yemiş onların payını? Çin yemiş. Ya da yavaş yavaş işte
Hindistan.
Çok çok basit bir örnek göstereyim.
Hindistan'ı, Vietnam'ı
Bugün bizim işte LED ekranlarımız var böyle ama çok görünmüyor. Çünkü biz onları LED gibi göstermiyoruz arkamızdaki ekranları. Bugün daha sonraki bir gün yayınlanacak olan Uykusuzlar Kulübü'nü çekerken LED ekranlarımız bozuldu. Bozulmuştu dün geceden beri. Ve seyircimize de söyledik. Çekim sırasında şu anda Çin'den bizim bu LED ekranlarımıza müdahale ediliyor. Bu LED ekranlarımızdaki arızayı Çin'den şu anda bizim bu yayını çekerken, bant yayını çekerken müdahale ediliyor ve ne elde ettik bunun sonunda?
arıza mı düzeltiyor?
Bu LED ekranlarda işte bir böyle ahşabımsı bir görüntü elde ediyoruz. Bu Çin'den bize şu anda müdahaleyle yapılıyor diye. Yani çok çok önemli bir gösterge yani.
Dünyanın öbür ucundan dronları kontrol ediyor, ateş ediyor.
Evet. Çin'den bize müdahale ediyorlardı şu anda.
Dolayısıyla Avrupa merkezli, yani son 300 yıldır en azından Avrupa merkezli olan bir dünyadan biz dünyanın üretim merkezinin Asya Pasifik kıyılarına kaymış olduğu bir dünyaya doğru kayıyoruz. Avrupa Birliği'nin de başına gelen bu musibete karşılık verip veremeyeceği meçhul. Yani Avrupa'nın krizi biraz da o. Şimdi bu Draghi raporu diye bir şey çıktı. Bunu uygularlarsa belki bataktan çıkacaklar. Fakat uygulayacak gibi gözükmüyorlar. O zaman Venedikleşecekler. Benim benzetmem de o. Tamam. Şimdi biz
Venedikleşecekler derken suların yükselmesi ve boğulma anlamında mı söylüyorsun?
yani Venedik bir zamanın çok önemli, çok önemli ve güçlü bir
Tüccar olarak, ha evet.
Ya evet, evet.
ülkesiydi. İşte şimdi Asyalıların fotoğraf çektiği bir yer.
Ama şu anda batmakta olan da bir şehir diyorlar.
Bravo.
Tamam. Şimdi dolayısıyla biz bir dünyanın bir kabuk değiştirdiği bir dönemdeyiz. Amerika'nın konumu ise bu bakımdan çok daha özel. Neden özel? Amerika çünkü aynı zamanda hem bir Kuzey Atlantik ülkesi, ekonomisi de onunla, Kuzey Atlantik ekonomisi, hem de bir Pasifik ekonomisi ve 1945 yılına kadar da Asya tarafı Amerika açısından, jeopolitik açıdan daha da önemli bir yerdi. Dolayısıyla Amerika bir şekilde Bu yeni dönemde de başat aktörlerden birisi olmayı sürdürecek. Ha 90 sonrasında hatta 45'ten 90'a kadar olan dönemdeki kadar istediğini yaptırabilecek güçlü olmayacak. Kaldı ki istediğini de yaptıramadı. Vietnam'da savaşı kaybetti.
Bravo.
Tamam mı? Ama onlar Çin'le rekabet etme imkanına sahip olacaklar. Ekonomileri de özellikle bu teknoloji şirketlerinin dünyanın çok önünde olması ve onlara giderek daha fazla yaslanılması nedeniyle bir şekilde pek de öyle gücünü, ekonomik olarak gücünü kaybedecek bir ülke gibi gözükmüyor. Çinlilerle ondan sonra hesaplaşırlar ve Çinlilerle hesaplaşmalarında da Çin'den haz etmeyen Çin'in etrafındaki diğer ülkelerle işbirlikleri kurmaya çalışıyorlar ki dengeyi kurabilsinler. Tamam, şimdi bu dünyada olup biten bu. Dünyada olup biten bu olduğu için de henüz bunun da taşları yerli yerine oturmadığı için de eski kurumlar yürümüyor. Amerika'nın kendi kurduğu kurumların kurallarına olan saygısızlığı nedeniyle zaten kuralların ne olduğu tam olarak belli değil. İşte adam diyor ki Birleşmiş Milletler'in son 6 katını yok etsek bir şey fark etmez diyor. Bu şeyin Trump'ın ilk dönemindeki ulusal <laughs> güvenlik danışmanı Bolton'un lafıydı filan.
İsrail Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini persona non grata ilan ediyor yani.
Persona non grata ilan ediyor.
Bu daha ne olsun yani?
Yani dolayısıyla biz bugün şeysiz, kıblesiz kalmış bir, tam olarak kıblesiz kalmadıysa bile büyük ölçüde kıblesiz kalmış bir dünyada yaşıyoruz. Tamam mı? Şimdi o nedenle de bir de üçüncü bir unsur, bence Amerika'nın Irak Savaşı'yla başlamış bir şeydi bu ama Ukrayna'ya Batı'nın gösterdiği tepkiyle Gazze'ye Batı'nın gösterdiği tepki arasındaki ahlaki fark, o ahlaki çöküş, evet.
Bravo.
Batı'nın biz en iyi düzeni kurduk ve bizim normlarımız dünyanın uyması gereken normlardır iddiasını da çürüttü. Çürütmekle kalmadı. Tabuta bence son çiviyi de çaktı. Şimdi dolayısıyla biz gücün yeniden dağıtıldığı ve güç yeniden dağıtılırken ahlaki norm diye hiçbir şeyin kimse tarafından ciddiye alınmadığı bir dönemde yaşıyoruz. Gücü gücü yetene dünyasındayız yani.
Doğru.
Çin'in zaten öyle bir derdi yok. Rusya'nın da zaten öyle bir derdi yok. Batı'nın da bugün hani şey dese, hani işte ahlaki normlar bilmem ne dese saçmalama lan filan diyecekler ve bırakacaklar. Şimdi o bağlamda şeye baktığımızda ne oluyor Orta Doğu'ya diye baktığımızda koridor lafı şeyi çok doğru ve Türkiye'nin büyük bir çabası var tabii bu orta yolu, orta koridoru kabul ettirebilmek için Avrupalılara özellikle anlatamıyor. Bence Amerikalılar anlıyorlar. Şimdi başka bir şey daha var. Amerika 2003'te müdahale etti biliyorsunuz, bizim bir de Büyük Orta Doğu Projesi diye bir takıntımız var.
Evet.
Şimdi 2003'te Amerika Irak'a müdahale ettiğinde Bir, Birleşmiş Milletler'den karar çıkarmadan bunu yaptı. Batı ittifakını bozarak yaptı. Ve bence o müdahalenin nihai amacı İran'daki rejimi değiştirmekti. Bu Irak'a giden heriflerden biri diyor ki herkes diyor Irak'a, Bağdat'a gider. Gerçek erkekler Tahran'a gider. Tahran'da onlara kimin nereye gittiğini bir gösterdi. Ve bence Amerika Birleşik Devletleri başarısız oldu ve bırakın rejimi değiştirmeyi İran'da, İran'ı bölgenin en güçlü ülkesi haline getirdi. Yani benzetme olarak söylüyorum. Tahran'dan atla o motosikletine meraklıysanız 6 gün sonra 7 gün sonra Beyrut'ta Korniş'te çayını iç, nargileni tüttür. Çünkü her alan Irak, Suriye, Lübnan alanları İran'ın etki alanı. Tamam. Şimdi 7 Ekim 2023'te Hamas İsrail'e saldırıp 1200 kişiyi öldürdüğünde ve İsrail buna bildiğimiz büyük şiddetiyle cevap verdiğinde öyle bir şey tetiklendi ki İsrail 2003'te kurulmuş olan ve en çok da İran'ın işine yaramış jeopolitik dengeyi değiştirmeye iman etti. Hamas'ı büyük ölçüde yok etti. Yeni Hamasçılar çıkar, ayrı hikaye. Hızbullah ne yaptığını Temmuz ayından beri görüyoruz. Suriye'deki İran mevzilerini bombaladı. İran orada yaşayamaz hale getirdi. Gene bu HTŞ'den önce İran'ın önemli bir generali, devrim muhafızlarının bir generali Halep'te Suriyeliler ve Ruslarla toplantıdayken öldürülmüş mesela.
Fuat Şükür'ü mü diyorsun? Hani yedeki.
Hayır, adını hatırlamıyorum. Çok uzun, yani tipik bir İranlı ismi. Şimdi dolayısıyla ve şu anda ne oldu? İran ister istemez, bir kere İran'ın da çok göründüğü kadar güçlü olmadığı ortaya çıktı. İran bütün o mevzilerden çekiliyor. Yani Suriye'de kim kaybetti diye sorduğunuz zaman en azından anlık fotoğrafta İran en büyük kaybı uğrayan.
Evet. Bravo.
Çünkü en önemli gücü olan Hızbullah'ın savaş gücünü İsrailler büyük ölçüde yok ettiler. Yani şimdi o çağrı cihazlarının patlatılması filan bunlar boru değil yani.
Müthiş bir şey o.
Tamam mı?
Çok ağır bir şey o.
Çok ağır bir şey. Tamam.
Çok ağır.
Şimdi dolayısıyla buradan sonra ortaya çıkacak olan denklemde benim görebildiğim kadarıyla İran 2003 ile 2023 arasında sahip olduğu büyük etkiye sahip olmayacak. Laf aramızda bundan rahatsız olacak olan hiçbir bölge ülkesi yok.
Türkiye'de dahil.
Bir Türkiye'de onların içinde sayıyorum zaten. Tamam. Ancak belki Türkiye ile İsrail arasındaki özellikle en büyük fark şudur. İsrail İran'daki rejimi devirmek için kıvranıyorsa da Türkiye rejimin devrilmesinden kaynaklanacak bir istikrarsızlığa tahammül edemeyeceği için bunun böyle olmasını istemiyor. Doğru mu?
Şimdi bir de burada Arap devletleri var. Şimdi bakıyorum Türkiye'deki tartışmada Arap devletlerinin hiç esamesi okunmuyor. Şimdi bunlar o kadar da yabana atılacak bir şeyler
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hayır değil.
değil.
Değil, bu çok önemli ve bu hiç adını almıyor.
Şimdi bir lafımı iki cümleyle bitir.
Soli, canım, lütfen efendim bitiriniz efendim.
Şimdi bakıyorsunuz Suudi Arabistan İsrail'le İran'a karşı bir güvenlik ekseni içinde fiili olarak, resmi değilse de, ama İsrail'in İran'daki projeleri karşısında ne yapıyor? Geçen 2 hafta önce İran'ın bir borçları varmış, para gönderdiler İran'a bunu şey yapsın diye. İlişkilerini güçlendirdiler. İşte Dışişleri Bakanları geldi filan. Çünkü kimse İsrail'in bir de İran'daki rejimi devireyim projesine de katkıda bulunmak istemiyor. Çünkü onun yaratacağı büyük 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 kargaşadan şey.
Hayır istemiyorum.
Şimdi benim merak ettiğim, o son cümlem bu.
Estağfurullah.
Hayır, bu babda. Suudi Arabistan şu anda olup bitenler karşısında yaklaşık 7 yıl önce, 8 yıl önce devreden çıkmış olduğu Levant bölgesi, yani Lübnan-Suriye bölgesine yeniden döner mi? Oranın toparlanması için bir katkıda bulunur mu? Bunu nasıl yapar? Ben bu sorunun cevabını şu an için bilmiyorum.
Şimdi mesela Sisi'ye bunu yaptılar.
Yaptı.
Yani evet, yani Sisi'ye Mursi'den sonra en büyük finansmanı hemen akabinde darbeyi zaten
Darbeyi finanse ettiler zaten.
Darbeyi finanse etti.
finanse ettiler ve Mısır'ın şeyini istikrara kavuşmasını sağladılar. Yani burada finansman desteğiyle gireceklerdi.
O istikrar mıdır?
Mısır'ın istikrarından emin değilim
İstikrar değil tabii.
Yani
ama.
İstikrarından emin
nispeten
Ha.
değiliz.
eskisi, yani en azından milyon milyon Tahrir'e çıkan giren insanlar yok yani sonuç olarak görece.
Hayır, nispeten dediğiniz çok doğru. Peki, dünyada baktığımız zaman şimdi örnekse biz, hanımefendi siz, beyefendi siz ya da ben. Dünyada diyelim ki nereye gideceğiz? Mesela ben İran'a tatile gitmiyorum. Yani İran'a tatile giden bir arkadaşım yok.
Niye? Çok keyif.
Ya da Suriye'ye tatile giden bir arkadaşım yok. Hiçbir arkadaşım Suriye'ye tatile gitmiyor. İşte Hindistan'a gidenleri biliyoruz. İşte yoga yapıyorlar bilmem ne filan. Yani benim genelde etrafımdaki kişiler batıya doğru gidiyorlar. İşte Amerika'ya gidiyor, efendim işte İngiltere'ye gidiyor, Avrupa ülkelerine gidiyor falan filan.
İlber Hoca olsa kültürsüzler derdi.
İlber Hoca tabii ki kültürsüzler der.
İsfahan'ı görmez mi insan? Tabii der yani o İran'ı görmeden, evet.
Yani bence de biraz öyle. Ama şimdi dünyada tatile gidilen yerlerde, etrafla konuşmalarda, başka ülkelerin insanlarıyla konuşmalarda biz bir yandan Gazze, bir yandan Ukrayna meselesi görüyoruz. Biraz önce belirttiniz.
Tamam.
Yani iki ateşin arasındayız.
Biz iki ateşin arasında, ortasındayız.
Yani bence Gazze çok önemli. Bence çok önemli. Ukrayna dersen ki Okan senin için ne önemi var? Ya tabii ki önemli. Yani her insan benim için önemli ama
Yok, ondan daha önemli.
Gazze daha önemli. Şimdi bu Gazze meselesinde dünyada büyük bir baskı görüyoruz. Ukrayna meselesinde göğe çıkarılan bir şey görüyoruz. Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya şimdi şöyle diyeyim.
Ya etrafınız açısından ne düşünüyorsunuz?
İnsani açıdan baktığımızda Gazze çok daha büyük bir felakettir.
Tabii ki.
Ukrayna'da olan da çok daha az bir felaket değildir. Türkiye açısından jeopolitik bilmem ne filan diye bakacağınız takdirde Ukrayna daha önemlidir. Çünkü Rusya'nın Ukrayna'yı yendiği ve Ukrayna'yı hakimiyeti altına aldığı bir dünyada siz Karadeniz'de Rusya'nın hakimiyetini kabul etmek zorunda kalırsınız ve bir devlet olarak bu sizin çok işinize gelecek bir şey değildir. Tekrar ediyorum, yani burada insani olanla jeopolitik olanı devlet gözüyle baktığınız zaman ayırt etmek gerektiği kanısındayım.
Soli bir ilave yapabilir miyim?
Soli bir şey, ben de bir şey söyleyeceğim. Siz şimdi bundan diyelim ki bir hafta önce işte Avusturya'da ya da başka bir yerde arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde ya işte ne olacak bu işler, nükleer savaş mı çıkacak, işte bunlar efendim işte balistik füzelerinin önüne nükleer şey takar mı falan filan gibi bir şey konuşuyordunuz sanıyorum.
Yok, ben zaten nükleere kullanacağını sanmıyorum. Benim katıldığım toplantılarda da sanan insana pek rastlamadım ama bunları konuştuk tabii.
Bunu konuştunuz.
Bunları konuştuk.
Yani halk en azından, yani insanlar, izleyiciler bunu düşündüler. Ya bir anda buradan Suriye'ye döndü bütün dünya. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Tekrar ediyorum, benim baktığım perspektif İran'ın kolunun, kanadının, kemiklerinin neyi varsa kırılması ve Levant bölgesindeki hakimiyetinin yok edilmesi, bitirilmesi.
Hayır, evet ama yani biz nereden Rusya, Ukrayna falan filan nükleer başlıktan nereden bu Suriye'ye geldik?
Gelinir. Yani laf alabilir miyim?
Lütfen efendim, işte onun için soruyorum.
Tamam. Aslında Ukrayna ile Suriye arasında çok temel bir bağlantı var. Yani ikisinde de çok önemli bir aktör Rusya.
Öyle mi?
Bunu göz ardı etmeyelim.
Rusya.
Ben hep şunu yani söylemiştim. Hatta bir kere Hakan Fidan'ın bulunduğu bir toplantıda da konuşmuştuk. O dönemde üniversite arası kurul toplantısına Hakan Fidan bir brief vermeye gelmişti. O zaman ona sormuştum. O dönemde Trump'ın ilk dönemiydi ve asker çekmekten falan bahsediyordu. Biz de çok memnun olduk. İşte Suriye'de YPG'yi bırakıyorlar, gidiyorlar falan. O sırada YPG çok ciddi şekilde Moskova ile irtibat haline geçmişti. Yani şu anda Suriye'nin kuzey bölgesindeki Kürt siyasi oluşumunun Rusya ile hiçbir irtibatının olmadığını söyleyemezsiniz. Ve çok da önemli bir ilişki damarı da kurmuş durumdalar kendi aralarında. Şimdi böyle baktığınız zaman, buradan Amerikalıları çıkarttığınız zaman ve Kürt siyasi hareketinin bütün bu bölgedeki Kürtlerin arkasına Rusya'nın girmesi demek Suriye'den Irak'tan, İran'dan, Ermenistan'dan, bak Türkiye bütün güney ve doğu hattıyla Rusya tarafından, Rusya'nın ve İran'ın desteklediği bir çerçevenin içerisinde bir Kürt şeyiyle, hareketiyle karşı karşıya bulabilir. Yani lojistik olarak Amerika'nın okyanusun öbür tarafından gelip burada bir şey yapması o kadar kolay değil. Ama Rusya buranın elemanı, buranın aktörü ve çok tehlikeli bir şey haline gelebilir. Yani Rusya ile Türkiye'nin ilişkisi hakikaten hep derler ya, bir ayıyla dansa kaldırdığınızda dansın ne zaman biteceğine ayı karar verir diye.
Ah.
Rusya'nın logosu zaten, sembolü ayı. Kendilerini ayı diyorlar. Hatta Putin Münih Güvenlik Konferansı'nda 2007'de şey söylemişti. Yani biz ayıyız ve bizi çileye bala alıştırdınız, tırnaklarımızı söküyorsunuz, zincirlediniz, biz ormanlara dönüyoruz dedi. Yani şey olarak tabii çok ciddi
Vay be, ne acayip.
O 2007 konuşması çok önemli bir konuşmadır.
bir şeydir. Çok muazzamdır Münih Konferansı'nda hakikaten ve dünyanın Amerika tarafından tek kutuplu olarak yönetilmesine izin veremeyiz diyerek geldi. Yani Rusya'nın sahalara geri döndüğü bir şeydir o dönemdir.
Müthiş.
Ondan sonra da tabii bir sürü şey. Şimdi Rusya bir şekilde bir punduna getirdi ve Suriye'ye girdi. Oraya yerleşti. Tartus zaten onların üssüydü. Oraya genişletti. Hmeymim üssü var bilmem ne, oralarda yerleşik durumda. Şimdi aslında Rusya'nın vereceği tepki önemli bir şey Suriye'deki duruma. Yani hakikaten buradan toparlanıp hep beraber gidiyorlarsa enteresan bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. O zaman Rusya büyük bir mağlubiyet aldı demektir ve Akdeniz'den çıkıyorlar demektir. Ben onun için orada direnebileceğini düşünüyorum. Kaldı ki şimdi şu anlamda Soli haklı. Şimdi Gazze olayı, Gazze'de bir insani drama dönüşmüş olması, yani rakamsal olarak Ukrayna'da daha fazla kayıp bile olabilir. Çünkü toplamda 1 milyon civarında ölü ve yaralı var.
700 bin ölü yaralı Rusya tarafında, 500 bin ölü ve yaralı Ukrayna tarafında, 200 bin de asker kaçağı Ukrayna'da.
Evet. Evet.
Ah canım efendim.
Olabilir. Yani çok devasa bir insani maliyeti olan bir şey.
Çok ağır bir maliyet.
Ve fakat sonuç olarak orada savaşan iki grup var. İki silahlı güç var. Birini NATO silah veriyor, biz drone veriyoruz. Yani orada bir savaş var.